Selam arkadaşlar. Bir grup düz dünyacı YouTube'da canlı yayında bir araya gelmişler. Uzun pozlamayla alakalı bir resim var. İki saat onun muhabbetini yapıyorlar. <laughs> Bu diyorlar ancak düz dünyada çekilebilir. <laughs> Rüyanda görsün sen onu. Arkadaşlar adam öyle bir poz çekmiş ki göstereceğim size de. Geniş açı mıdır, dar açı mıdır artık neyse o tekniğin adı. Belki de panoramik olabilir. Bilmiyorum artık nasıl bir çekim ya da üç çekimi birleştirmiş de olabilirler. Ya konuklardan bazıları diyor ki bunu çeken kişi diyor kutup yıldızını diyor çekiyor diyor. Takım yıldızını çekiyor. Takım yıldızlarıyla bir alakası yok ki bunun. Sadece ne? Yıldızların dünya etrafında dönüş hareketlerini gösteren, ekvatordaki de düz hareket eden bir geniş açı dediğimiz aslında vizöre dar açı olarak gelen bir görüntü bu. Düz şeyin küre dünyacıların inandığı bir şey varmış. Biz ona inanıyormuşuz. Zamanında Aristo işte hani gemilerin <laughs> ufukta gövdesi, bacası, en son dumanı muhabbeti vardır ya. Aristo'ya gerek yok ki arkadaş. Siz kimi kekliyorsunuz? Bugün Nikonlar var. Fotoğraf makineleri sizin kötü, korkulu rüyanız. Onlar orada. Benim kaç tane videom vardı öyle. Ufkun ilerisindeki gemi görünmüyor. Yanındakiler görünüyor. Arkadakiler daha geride olduğu için ufkun altına geliyor. Geminin yarısı yok. Gemi denizaltı gibi gidiyor. Ya bunun Aristo'yla Maristo'yla bilmem kaç yüz sene önce, bin sene öncesinin muhabbetini yapıyorsunuz öyle. Ya komik komik ya bunları dinlemeyi, yani dinlemeye de gerek yok aslında da. Bakalım diyoruz ne diyorlar bunlar, ne anlatıyorlar. Ya şu fotoğraf, bakın şu fotoğraf bile sizi bitiriyor aslında. Bu düz dünyada arkadaşlar imkansız. Kuzey ve güneydeki yıldızların dönüş hareketleri, ekvatordakilerin düz gelmesi, düz dünya teorisi üzerinde dönen güneşe göre imkansız bir şey. Hepsi tek yönde olurdu. Uzun pozlamalar çekilmiş olsaydı. Tek yön olurdu yani. Bir de şöyle bir olay vardır bu uzun pozlamalarda. Hedef aldığınız bir yıldız düşünün. Çekiyorsunuz uzun pozlamayla değil mi? Bir miktar sağdakini hedef alsanız bu sefer solda daha önceden almış olduğunuz da bu sefer bu tarafa dönmeye başlayacak. Yıldızlar dönmüyor yani. Dünya dönüyor. Onun için uzun pozlama var. Bu da dünyanın küre olduğunu ve döndüğünün bir kanıtı. Siz istediğiniz kadar düz değil. Nisa suresinin yüz on ikinci ayetinde bile yalan söylemenin ne kadar günah olduğunu söylüyor. Siz dünyanın şeklini değiştirmeye çalışıyorsunuz.
Asla değiştiremezsiniz. Ancak kelime oyunlarıyla. Dünyanın küre olduğunu biliyorsunuz. YouTube'da para kazanmak için bunu yapıyorsunuz zaten. Toplayın aranızda para, ben de vereceğim. Atın bir roket bilmem ne. Böyle balonlarla o fişay var, böyle görüntüler böyle. Ben onu merak ediyorum. Fişay niye atıyorsun ki, balonu kullanıyorsun? Düz koy. Düz olanlar da var birkaç tane. Ama onları göstermiyorlar. Ya eğer dünya düzse ne kadar yukarı çıkarsan ufuk çizgisi de ilerlemesi lazım. Bir noktadan sonra ufuk çizgisi aşağı düşüyor ve kavis meydana gelmeye başlıyor. Bu neden kaynaklı? Şimdi yuvarlak dünya denmesi var ya, aslında küreyi işaret ediyorlar ama aslında pizza, dünya da yuvarlak. Sonuçta daire. <laughs> Bu Antarktika dedikleri olay da daire, o da yuvarlak. Buna aslında küre denmesi daha doğru. Arkadaşlar bu gösterdiğim uzun pozlamalarda tekrar bakalım. Eğer dünya düz olsaydı bulunduğu noktada, o çekilen noktadaki yıldızların bir kısmı sola, bir kısmı sağa, bilmem ortadaki de böyle, yukarısı böyle çorba gibi olması lazım. Olmuyor. Ya buna da bir kılıf bulursun zaten de. Ya mantıken böyle olması gerekiyor. Eğer dünya düzse o yıldızlara baktığın zaman. <laughs> Evet. Böyle olması gerekiyor. Ama öyle değil. Sadece ne küre sistemde olabilir bu. Çünkü kuzey kısmındaki nokta dünya saat yönünün tersine, güneydekiler saat yönünde döner. Ortadakiler de yıldızı uzun pozlamalarda düz görür. Yani bu dünyanın, düz dünyanın dedikleri pizza dünyanın üzerindeki yıldızları eğer uzun pozlama yapsaydınız nerede olursanız olun, yıldızlar dedim ya hep aynı yöne dönerdi uzun pozlamalarda. Çünkü yukarıda bunlar senin dediğin gibi hayal gücüyle dönmüyor. Normal uzun pozlama yapmadan videolar da var. beş altı saat çekilmiş. Nasıl hareket ediyor? Hepsi aynı anda. Milyonlarca yıldız. Bunun bir çorba kasesindeki parçacıklar gibi hareket etmiyor ki. Hepsi aynı anda dönüyor. Onlar dönmüyor aslında. <laughs> Dünya döndüğü için öyle görünüyor. Bunu anlamak zor bir şey değil ki. Ama pizza uğruna her türlü fırıldak var size.